Arabamız burada beyler. Yalnız çok iyi koruyorlar.
Abi biz bu işin peşini bıraksak mı? Hırsızlık büyük günah. Kul hakkı sonuçta ya.
Ya bu araba bizim projemiz değil mi aslanım? Bir insan kendi arabasını geri aldı diye niye girsin günaha ya? Şöyle düşün bak. Şimdi biz bu arabayı çalarsak kimin kul hakkına gireceğiz?
Bizim.
E işte ben sana hakkımı helal ederim. Sen bana hakkını helal edersin. İki kul hakkı birbirini lambırası eder. Hiç matematik bilmiyorum Metin.
Öyle diyorsan öyle olsun o zaman abi. Kendi arabamızı çalalım.
Beyler, en büyük hırsızlık zaman çalmaktır. Bırakalım goy goyu.
Aman ne büyük laf. <laughs> Aman ne büyük bilgelik. İyi güzel diyorsun da Yiğit Efendi. Şu kapıdaki dört tane action man'i nasıl geçeceğiz? He? Öpücük vererek mi geçeceğiz?
Şöyle yapacağız. Önce kamyoneti çalacağız. Üzerlerine son sürat süreceğiz. Kaçmaya bile fırsat bulamadan langır lungur kamyonetin altına girecekler. Altımızdayken kamyoneti ileri geri yapacağız ki öldüklerinden emin olalım. Sonra Ali kamyonetten aşağı atlayacak. Kürekle adamların kafalarını ezecek ki öldüklerinden emin olalım. Sonra içeriye gireceğiz, arabayı alacağız. Çıkarken de mekanı patlatacağız. Nasıl plan?
Sonra geri dönüp bakalım ki patladığına emin olalım. Ya o kadar abartmaya gerek yok ya. Onu çalgı çengi iki de yaparız değil mi? Şimdilik daha böyle klasik, daha basit bir taktik kullanalım. Bayılsınlar yeter. Ben gelmeden bu peçetelere eter sürdüm. Yani burunlarını silseler yeter. Nasıl plan?
Bravo. Congratulations. Amazing plan Ali Bey amca. Molto bene, tutti frutti. Artık 87 sene aynı anda şu dört kişinin burnunu silmesini bekleriz.
Onu da düşündük. Boş yere mucit değiliz aslanım. Şimdi efendim, şarjlı elektrik süpürgesini tersine çevirdim. Torbasına da envai çeşit baharat koydum ki hapşursunlar diye. Şöyle çalışıyor.
İyi de abi ne kadar baygın kalacaklar onu nereden öğreneceğiz bileceğiz ya.
Metito sümüğün akmış. Peki bu soruya bir cevabı var mı Müptezel Mucit?